İşte benim sokağım. Burası benim sokağım. Burası okul. Bunların hepsi benim komşularım. Burası park yerimiz. Garajımız yani. Komşularımız. Görüyor musunuz? Çok seviyorum. Bakın çiçeklerimizi. Burası benim evim. Bu da komşumuz köpeğini gezdiriyor. Şöyle bir turlayayım. Sokağıma şöyle atık konteynerleri. Buradan Rewe'ye gidiliyor. Marketin yolu. Burası orman yolumuz. Görüyor musunuz? Bana göre cennet diye bir yer varsa orası da benim semtim. Bakın. Burası benim semtim.
Hani diyorlar ya, çok beğendiğim, çok aşık olduğum bir yer neresi var diye. İşte benim için de burası. Kuşların sesini dinliyor musunuz? Buranın arka tarafı, yani şu daha ileride parka doğru gidildiği zaman yaşlılar yurdumuz var orada. Almanların ya da buranın halkının yaşlıları kalıyor orada. Çok güzel bakıyorlar, çok iyi bakıyorlar. Bakıyor musunuz? Ağaçların arasında. Burası kilise. Şu gözüken ağaçların arasındaki yer kilisemiz. Bakın yüksekte, tepede bir yerde. Aslında Hamburg çok düz bir alana kurulmuş. Ama burada nasıl olduysa bir tepe var. İlk defa Hamburg'da bir tepe. Görüyor musunuz? Belki de zamanında buralarda su altındaydı. Burası bir setti. Olabilir. Sonradan düzeltmiş olabilirler. Neyse. Daha ileriye gitmek gerekmiyor. Dönüyorum. Evet. Git git git, hep orman. Of, bayağı yoruldum zaten. Araçtan indim. Sizin için biraz yürüyeyim dedim. Bugün bayağı bir yoğun gün geçirdim. Tel örgümüz. Ben buraları size kışın da çektim ama yazın çekmemiştim. Yani ilkbaharda da çekmemiştim. Şimdi size ilkbaharda çekiyorum. Mayıs'ın 26'sı şu anda. Yani Mayıs'ın 26'sında bu kadar yeşil ve güzel. Ha, onu derken havalar çok soğuk hala. Kalorifer yakıyoruz.